La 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 Luna.
Sonu gelmeyen sorular, renkli deneyler. Luna'nın bilim dünyası birazdan Minika Çocuk'ta.
Luna, Luna. La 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 Luna, Luna, Luna. La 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 Luna. Sorular hiç bitmez. Işık nasıl yanar? Dinozorlar nerede? Rüzgar şarkı söyler mi? Siyah kuğu gerçek mi? Gece olunca neden esneriz? Sorular hiç bitmez. La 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 Luna, Luna, Luna. Sıkı tutun.
Gel bakalım Jüpiter. Sakince ve yavaş.
Mağaranın içinde yüzüyorum.
<laughs>
Şimdi sıra sende Bızdık. Balıklar mı? Korkma, onlar çok sakindir. Aa, sanırım senden hoşlandı.
Hadi çocuklar, görülecek bir sürü harika şey var.
Her şey muhteşem. Meksika'yı çok seviyorum.
Vay canına, sanki uçuyormuşuz gibi.
Bakın, galiba suyun altında başka bir mağara daha var. İşte orada.
Mağara içinde mağara mı? Harika.
Evet, bu obruklar her türden harika sürprizlerle dolu.
İleride ne olduğunu görene kadar bekleyin.
Vay, bu inanılmaz.
Nedir bu? Oh, sanki şey gibiler. Sanki dinozor dişi gibiler. Luna, sence bu dev bir dinozor ağzı mı?
Bir dinozor dişi için bile biraz büyük görünüyor.
O zaman nedir bunlar?
Şeye benziyor. Ama ben hiç böyle bir şey görmedim.
Güzel ha?
Nedir bunlar?
Sarkıtlar. Pek çok mağara ve obrukta bunlardan vardır.
Sarkıtıtlar mı? Sarkıtıtlar mı?
Sarkıtlar.
Sarkıtlar. Acaba buraya nasıl geldiler? Bunlar tam olarak nedir? Burada neler oluyor? Neler oluyor? Bu ne böyle? Bu gördüğün ne? Hadi söyle. Neler oluyor? Hadi bulalım. Hadi öğrenelim.
Neymiş anlayalım.
Pekala çocuklar, artık geri dönsek iyi olur.
Tüh ya, ama biraz daha yüzmek istiyordum.
<laughs> Ama sahil kenarında kamp yapıyoruz. Yüzülecek daha bir sürü yer var.
Doğru ya. <laughs>
Bugünkü mağara cidden inanılmazdı. Özellikle de o sarkıtlar. Bunu öğrenmem gerek. Oraya nasıl gittiler?
Evet, harikaydılar.
<gasps> Jüpiter, sen bir dahisin.
Ben mi?
Evet, bana harika bir deney için bir fikir verdin.
Çünkü ben bir dahiyim.
Hadi kendi sarkıtlarımızı yapalım. Hadi çocuklar, şimdi deney zamanı.
Peki nasıl yapacağız sarkıtları?
Hadi az önce yaptığın gibi yapalım.
Böyle mi? Bak kalemiz ne kadar güzel oldu. Sarkıtları da var. İşte oldu. Aynı sarkıt. Bir anlığına aynı sarkıta benziyordu. Bir saniye kadar.
Hadi tekrar deneyelim ama daha fazla kumla.
Şuna baksana Luna. Çok eğlenceli. Bu eğrili büğrülü tepecikleri çok sevdim. <laughs>
<laughs> Evet, bana mağaradaki sarkıtların altında duran kayaları hatırlattılar. Onlar da biraz sarkıtlara benziyorlar ama tam olarak değil. Ve mağaradakiler taştı. Taşı da damlatamazsın, değil mi? <gasps> Haklısın Bızdık. Yapılacak tek bir şey var.
Mis gibi yapmak.
Hadi mağaralar hakkında her şeyi bilen birileriymişiz gibi yapalım.
Babam mı?
Hayır şaşkın, yarasa.
Oo, yarasa. Oo. <laughs> Büyük korkutucu vampir yarasa.
<laughs>
Neredeyiz?
Yarasa olduk.
Ve bir mağaradayız.
Büyük korkutucu vampir yarasa.
<laughs> Aa, pek sayılmaz.
Tüh ya.
Ama eminim birkaç büyük korkutucu vampir yarasa bulabiliriz.
Yaşasın.
Aa, beni bekle.
Hadi.
Beni de. Vay, bu çok güzel.
Özellikle de bu kadar yüksekten.
Çocuklar beni izleyin. Huu.
Yarasa olmak çok eğlenceli.
Oo.
O da neydi?
Sanki biri gülüyor gibiydi. Ses şu taraftan geldi.
Büyük, korkutucu vampir yarasa.
Olamaz.
Jüpiter, bence orada kimse yok. Muhtemelen seslerimiz yankı yaptı ya da öyle bir şey.
Evet, bizim yankımız.
Ama şuraya bakın, sarkıtlar. Hadi gidip yakından bakalım.
Beni burada tek başıma bırakmayın. Ha? Su mu? Luna, sanırım bu mağara sızdırıyor.
Hayır, sarkıtlar. Onlar damlıyor.
Aa, belki dinozor salyasıdır. İğrenç.
Buna daha yakından baksam iyi olur.
Sanırım yaklaşıyor.
Evet, muhtemelen sadece rüzgardır değil mi? Hey, şuna bakın. Su sanki biraz kirli gibi.
Kirli mi?
Bu o vampir yarasa.
Olamaz.
Hadi buradan çıkalım. Ha.
Oo.
Aa!
Sizi korkuttum mu? Affedersiniz, gülüş şeklim biraz tuhaf.
Sorun değil. Ben Luna, bu Bızdık ve bu da Jüpiter.
Merhaba.
Biz de tam sarkıtlara bakıyorduk.
Ha, tabii.
Sular yere damlar, mineralleri saçar. Geriye kalanlar da sarkıt oluştururlar. Su yere damladığında dikit gelir meydana. Yıllar geçtikçe büyür ve yükselirler. Sarkıtlar tutunurlar. Evet bu doğru. Sarkıtlar. Ay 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 ay. Sarkıtlar tutunurlar. Evet bu doğru. Sarkıtlar ve dikitler.
İşte bu.
Ne?
Su ardında mineraller bırakıyor ve o mineraller sarkıt ve dikitleri meydana getiriyorlar.
Bu hayatımın en harika deneyi. <laughs>
Muhteşem sarkıtlar görmek ister misiniz çocuklar ha?
Evet.
Yaşasın.
Beni izleyin.
Yaşasın!
Evet.
<laughs>
Çocuklar, atıştırma zamanı.
<laughs>
Çok acıktım.
Evet, etrafta uçup durmak karnımı acıktırdı. Anne, baba, bugün sizin için harika bir gösterimiz var.
Oh.
Evet, konusu sarkıtlar.
Kulağa harika geliyor.
Oh, Yaziri ve Alejandro'yu da davet etmeliyiz.
Yaşasın.
Sarkıtların sudan oluştuğunu biliyor muydunuz?
Su mu?
Su geride sarkıtları meydana getiren mineraller bırakıyor. Sular yere damlar, mineralleri saçar. Geriye kalanlar da sarkıt oluştururlar. Su yere damladığında dikit gelir meydana. Yıllar geçtikçe büyür ve yükselirler. Sarkıtlar tutunurlar. Evet bu doğru. Sarkıtlar. Sarkıtlar tutunurlar. Evet bu doğru. Sarkıtlar ve dikitler.
Bravo! Bu muhteşemdi.
Evet, gel buraya küçük yarasa.
<laughs> Oh, dur baba.
<laughs>
<laughs>
<gasps> Hırıldadın Jüpiter.